Süslü Şirin İngiltere'de mimarlık veya güzel sanatlar alanında ilk 20'ye girebilecek bir üniversitede lisans eğitimi almak istiyor. Hadi gelin Süslü Şirin'e birazcık yardım edelim. İlk önce düşünmemiz gereken şey bütçe. Çünkü okulların hepsi hem kendi öğrencilerine hem de international öğrencilerine paralı. Hatta international öğrencilere biraz daha yüksek bir ücreti var. Onun için bu üniversitenin ilk düşünmemiz gereken şeyi bütçesi. Hem okulun hem yaşam maliyetleri hem yeme içme maliyetleri hem de yurt maliyetleri. Biraz daha eklersek de çok daha iyi olur. Yani eğer bunlardan bir tanesi az olursa kuracağımız şey tamamen bir hayal ötesine geçmeyecektir. İkincisi ise İngilizce dil yeterliliği. Evet, sen B1, B2 seviyesinde bir İngilizceye sahip olabilirsin ama bunu kanıtlamanın adı ya IELTS sınavıdır ya TOEFL sınavıdır. Bu sınavlardan birine girip üniversitelerin istediği yeterlilik belgesini gösteriyor olman gerekiyor. Genelde İngiltere'de de tercih sebebi IELTS sınavlarıdır ve minimum 6-6,5 gibi bir puanla bu üniversitelerden birine giriş koşulları sağlayabilirsin. Gelelim lise diplomana. Lise diplomanın ortalaması acaba kaç ki? Örneğin %70, %80'lik bir başarıyı İngiltere kabul edebilir. Ama minicik bir sorunumuz var. İngiltere Türkiye'deki normal liseyi denklik olarak görmez. Yani senin lisen kabul koşulları arasında kabul değildir. Peki o zaman lise dönemlerindeyken IB, AP ya da A-Level gibi programlar veren liseleri tercih etmen ya da bu liselerde sınavlara girip bu üniversitenin istediği puanı alman gerekiyor. Tamam. Bunlardan hiçbiri yoksa peki ne olacak? O zaman da İngiltere'nin eğitim sisteminde bir yıl foundation eğitimi alman gerekli. Bu foundation bizdeki İngilizceymiş gibi düşünmemek gerekiyor. Onların lise eğitimindeki gördüğü bilgiyi bir yıl boyunca alıyor olmuş olmanı önemsiyor. Bu foundation eğitimi aldıktan sonra bir yılın sonunda bir sınava girip bu yeterliliği de aldıktan sonra lisansa devam edebilirsin.